Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün şahane bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Emojilerle tahmin etme challenge.
Arkadaşlar şu an önümüzde kart yok değil mi?
Evet.
Annem bize verecek.
Evet, bu zarfta bir sürü kağıt var arkadaşlar. Çok güzel çıktılar elde ettik. Bakın böyle içinde emojilerle yaptığım atasözleri var. Bunun içinden çıkaracağım sırayla ve ilk atasözünü bilen kazanır.
Kazanın.
Puan kazanır yani arkadaşlar. Bakalım en çok Egemen mi bilecek, Elif Sinem mi bilecek yoksa babamız mı bilecek arkadaşlar? Hızlı davranmanız gerekiyor. Çok hızlı böyle e, emojilere bakarak üretmeniz gerekiyor.
Ödül ne ödül? Ödül ödül.
Bazıları zor, bazıları kolay.
Ödül.
Ödül
on bin T L.
Beş.
on bin T L çok ya.
Tatil.
beş bin T L.
Ödül
beş bin T L.
Ben Robux isterim.
beş bin T L Robux olmaz Murat.
Zaten beş yüz T L'lik robot beş bin T L gibi beş bin T L harcama hakkım var. Benim de beş bin T L kendim harcama hakkım var.
O zaman Elif Sinem'le benim de beş bin T L, tamam mı?
beş, tamam beş bin T L sizin hakkınız var.
Evet arkadaşlar, bunları ben hazırladım ama şu an baktığımda ben bile tahmin edemiyorum. Unuttum çünkü içinde on sekiz adet olması lazım.
Tamam bırak. Ama aç.
Atasözü var. Şimdi sırayla çıkarıyorum ve ilk önce arkadaşlara göstereceğim.
Hadi.
Arkadaşlar tahminini önce alacağız. Bekleyeceğiz birazcık, tamam mı?
Yorumlara yazacaklar.
Arkadaşlar yorumlara yazacak çünkü tahminlerini alacağız. Evet, şimdi ilk çıkardığımız, bazıları zor, bazıları kolay.
Yardım edin.
Evet arkadaşlar, bunu tahmin edin bakalım. Önce size gösteriyorum ve bekliyorum. Yorumlara yazın.
Bir biz bakalım şimdi.
İşte şimdi size veriyorum. Hadi bakalım tahmin edin.
Hmm.
Hmm.
Ben bunu bilmiyorum.
Bileceksiniz hadi. Şöyle çevir göster arkadaşlara.
Dur bakalım.
Bak şöyle bakın. Bakın burada ne var? Bu ne?
Şehir.
Şey.
Köprü.
Köprü. Köprüyle başlayan atasözlerini üretin.
Ay şey şey şey. Neydi?
Ne yapıyor köprüde?
Köprüde yürüyor.
Köprüden yürüyen adam zaman aşımı yürüyor, koşuyor, yürüyor.
Ne yapıyor köprüden? Geç, evet zaman. Zaman da var.
Evet.
Burada ayı var.
Ay ne anlamı?
Burada bir de adam var.
El sağ.
Ha buldum. Ee, buldum. Köprü.
Hadi.
Ee, buldum buldum, ben söylüyorum.
Arkadaşlar bildi bile.
Ben söylüyorum, dur dur. Sen arkadaşlar söylüyorum on puan aldı.
Hadi.
On, dokuz.
Köprüden ee, ay ya dayı diyeceğim.
Olmadı. Tam söyle.
Köprüden <laughs> tam tam söylüyorum, dur tam söylüyorum.
Tam söyle.
Tam söylüyorum. Köprüden geçene kadar ay ya dayı.
Çak. <laughs>
on puan. Bu ben de on puan bir biriktirdim.
Evet, kazanan kağıdı alır
Evet.
Ya bunu nereden bileceğiz ya?
arkadaşlar. Ama ya bak ben size ipucu veriyorum.
Ama ben biliyorum işte.
Köprüyle başlayan atasözleri.
Hayatımda ilk defa duydum ha.
Köprüyü
Ben de.
Evet.
geçene kadar ayıya dayı demek.
Evet.
Yok ya, duymadım bunu.
Köprüyü geçene kadar ay ya dayı diyeceksin. Yani bir insana işini bitirene kadar tamam abi, ey abi diyeceksin, işini bitirdikten sonra sen ayısın.
Evet şimdi Elif Sinem tut bakayım anneciğim.
Evet.
Ve şimdi bu çok kolay arkadaşlar.
Evet.
Önce arkadaşlara gösteriyorum. Bakın arkadaşlar dört tane emojimiz var.
Evet.
Şimdi bakalım ilk kim bilecek?
Evet.
Hadi bakalım, zaman var.
Zaman geçerken.
Zaman, işçi, Kötü.
Hadi. Hadi.
Zaman hiç kötü
İşçi
Bunu böyle...
zaman.
mi şu ne? Şu ne?
Ay ben bile unutmuşum ya.
Bu ne? Adam. Zaman. Saat. Ee,
Ay ben bile unutmuşum.
Ha şey.
Zaman adamı kötüye çevirir mi ne?
Yok. Hadi bilin arkadaşlar, bilenler yorumlara yazsın.
Zaman adamı
Hadi.
zaman.
Hadi hadi hadi.
ne şeytandan.
O ne? Vallahi ben de bilemedim.
Ben bildim.
Ne?
Zaman.
Ben bildim şu an bildim.
Saat içi. E,
Şeytan olan atasözü. Atasözü deyim hadi.
Şu o adam ne o?
zamanı.
İşçi mi o ne?
Hadi ya, atasözü bu, atasözü.
Zaman. Zamanı iyi kullanmazsan
Atasözü.
İşçi mi şu işçi mi?
şeytan olacak. Biraz bilmece, bilmece.
İş. İş.
İyi.
İş. Bak ipucu verdim.
Saat saat şeytanı işler.
O iş. İş ve şeytan hadi.
Zaman dur e, za, neydi ya?
İş şeytan.
Hadi.
Hadi.
İşe şeytan karışır mıydı neydi?
Ha.
Yani hangi işe şeytan karışır?
Ee, ha buldum buldum.
E, hızlı işe hızlı işe hızlı işe şeytan karışır tamam.
Buldum şeytan kardeşim gel.
Tamam kabul ediyorum. Acele işe şeytan karışır.
<laughs> Elimi tipe bak.
<laughs> Şimdi Elif'e de birazcık ipucu verin de Elif Sinem de bilsin, tamam mı? Ben Elif'e ipucu vereceğim, tamam mı? Siz susun.
Hadi.
Ay bu çok güzel. Bunu ben yaptım. Bu çok güzel ya.
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar, önce siz bilin bakalım.
Bunu buldum. Ben bunu buldum ama Elif bulsun diye ellemiyorum.
Bakayım.
Hadi bakalım.
Evet hadi.
Yılan olan.
Yılan.
Değil, yılan.
Ha.
Hadi Elif Sinem.
Ben buldum.
Ben de buldum.
Hadi Elif.
Hadi Elif.
Ya ipucu verin Elif'e.
Söyleyeyim mi?
Tatlı. Dur Elif bilsin.
Tat
Tatlı.
Tatlı dil ne yapar anneciğim?
Tatlı bir e, yok.
Yılan mı yer?
Yılan yemez.
tatlı yılanı deliğinden çıkarır.
Tatlı dil yılanı nereden çık?
Abi ben de buldum yani.
Nereden çıkar anneciğim?
Değil.
Gel.
Ya ama
Tatlı, tatlı dil yılan deliğinden
Bilmiyor.
Ben de
<laughs> Abim
ver.
buldum ama yılan deliğinden çıkarırdım.
bildi.
Söylemedin ama bana ne ben söyledim.
Ama neyse artık hızlı davrandı Elif Sinem.
Evet, tamam. İyi tamam hadi.
Aman diye pes edince hızlı davrandı. Çek bakalım içinden
Elif ya.
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır.
anneciğim. Çek bakalım. Anneciğim içinden çek, sana şans getirsin. Hadi bakayım.
Evet hadi.
Bunu Elif Sinem biliyor. Bunu Elif Sinem bilir.
Biliyor mu Elif Sinem biliyor mu?
Bunu bilir.
neydi?
Evet önce arkadaş.
Güneş.
Dur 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 önce arkadaşlara gösterelim.
Dur.
Bunu Elif Sinem bilir. Bakın arkadaşlar, güneş çarpı ev, doktor ve okey var.
Ev,
Ne var?
ee, evde güneş olmayı dur.
Tamam hadi.
Evet.
Evde güneş olmazsa doktor mu girer?
Evet doğru söylüyorsun.
İşte kabul edelim mi?
Evet bildik, kabul edelim.
Güneş girmeyen eve doktor girer.
Evet. Güneş girmeyen eve doktoru.
Elif Sinem kazandın anneciğim.
Evet. On, on, şşt, bücür.
on, on, yirmi.
Bücür.
Bücür ne yapıyor? Bücür bücür arkamda tezgahın üstünde dur. Evet hadi bunu bunu da bilirsiniz.
İndireyim mi?
Arkadaşlar tahminleri sizden alıyorum hemen.
Yemek kargaya.
Bakın tahminler sizde.
Tamam hadi.
Burada tabak var, bir kuş türü var, bir kaşık var, bir de göz var. Hadi bakalım.
Ha biliyorum.
Tamam bakalım.
Kuşburnu yemek gibi bir şey mi?
<laughs> Yok anneciğim. Bücür de katıldı aramıza.
Yok.
Yemeğe kuşburnu.
Dur dur dur.
Yemek, kuş, kaşık ve göz.
Egemen. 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 Hadi bil.
Kuş, yemek, kaşık, göz.
Yemek.
O kuşun türünü bilen hemen bilir.
Karga.
Hadi bil. Hadi.
Ha karganın gözünü oyar. oyar.
Yok dur ben söylüyorum, ben söylüyorum.
Kimin gözünü oyar?
Ben söylüyorum.
Karga
Hadi anneciğim.
Karga yemeğin gözünü oyar mı?
Kimin?
Karga yemeğin gözünü oyar.
Hayır anneciğim.
Yemek.
Ya bilemediniz mi gerçekten?
Karga, kaşık, göz.
Bak arkadaşlar bildi.
Karganın kar
Hadi yemek, karga.
Karga gözünü oyar da şu ne işte?
Karga gözünü oyar.
Bilemediniz mi? Ben puanı Elif'e vereceğim bak.
Yemek yiyemeyen karga gözünü koyar.
Yemek karga gözünü oyar.
Besle kargayı oysun gözünü.
Ha besle karga gözünü gözünü. Evet çok güzelmiş ya.
Bilemediniz. Pes vallahi. Bunu Elif Sinem'e veriyorum. Kendime sayıyorum o puanı. Elif Sinem'le ben beş yüz T L ortak.
Ya baksana Allah size ben bir tane bildim ama.
Şey yapalım. beş yüz müydü, beş bin miydi?
Allah beş bin.
beş bin T L ortak.
iki iki bana ne iki iki.
Evet iki iki.
Hayret bir şey ya.
Murat hadi.
Ben bilirim. Ben Egemen'im.
Geliyor, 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 geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi tahmin edin. Burada gülmek çarpı ev, insanlar, dönmek
söyleyeceğim.
Getir koy.
ve bilmem ne. Hadi bakalım.
Ne?
Gülme başına gelir başına.
Ben söylüyorum. Gülme komşular gelir
Gülme bak gülme.
Elif bildi, Elif bildi, Elif bildi, Elif bildi.
başına. Gülme komşular gelir başına. Ben bildim. Ben bildim.
Arkadaşlar Elif bildi. Çabuk.
Gülme komşuna gelir başına dedi.
Gülme komşular gelir başına. Ama ben söyledim.
Ama Elif ilk bilen.
Haksızlık. Arkadaşlar orada söyleyin.
Bildi ama dilini çeviremedi. Gülme komple ama dedi gülme başına gelir başına diye.
Ya ben bir tane bildim. Bir tane, bir tane.
Tamam bileceksin Elif Sinem üç oldu. Anneciğim o parayı ortağız unutma.
Zaten.
Sen öyle kopyayı ver, ver, ver. Orta azdı ondan sonra.
Ya bilinmeyenler bana sayılıyor çünkü, tamam mı? Geliyor bak geliyor arkadaşlar.
Tamam geliyor hadi.
Bu çok basit.
Evet hadi.
Bakın burada ne var? Burnu
Evet.
Yalan söyleyenin mumu.
uzun. Evet şimdi sıra.
Yalancının mumu yatsıya kadar var.
Yalan kadar.
Yalancının mumu yatsıya ben bildim, ben bildim ben.
<laughs> Ya arkadaşlar bilmesine fırsat vermediniz ki ama.
Yalancının mumu yatsıya kadar var. Ben bildim. Ama ben, bunlar üçer tane bildi. Ben iki tane bildim daha.
Ya neyse.
Ben iki tane bildim.
He Egemen üç tane.
Ben üç.
Evet arkada göster bakayım.
Evet.
Yalancı burnu uzun, yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Mumu ısıya kadar yanar. Evet.
Şimdi yeni emojilerimiz gelsin mi?
Gelsin.
Evet yeni emojilerimiz geliyor arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Hadi bakalım.
Evet.
Ay bu ne?
Bu çok basit.
Hadi.
Bu çok basit arkadaşlar.
Gülü seven.
Bakın bakalım. Ne var burada?
Gülü sevene kadar tikeni bat.
Gülü, gülü, dur.
Gülü sevme
Hadi.
Gülü sevme dikeni batar.
tikeni bat.
Gülü, se gülü sevme dikeni
Gülü, gülü sevme tikeni
Gülü sevme
batar.
batar.
dikeni batar.
Gülü sevme dikeni batar.
Ya bir söylüyor Allah Allah.
Ne?
Gülü sevme dikeni batar.
Olmadı.
Ne?
Gülü seversen tikeni batar.
Olmadı.
Gül.
Gülü seversen e, neydi şunun adı? Kaktüsün dikeni batar.
<laughs> Bilemedim.
Al Gülü.
Bunu bak üçünüz de bildiniz aslında.
Tekrar söyleyeceğiz.
Ama net söyleyen kazanır.
Tamam ne söyleyeceğiz? Dur ben ne söyleyeceğim?
Arkadaşlar net olanı yorumlara yazın.
Gülü, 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 e, gülü
Seven.
Gül, gülü sevme dikenine katlanır ver.
seven dikene katlanır.
He.
<laughs> Ya bir diliniz dönüp de doğru söyleyemediniz.
Vallahi ya.
Evet arkadaşlar yeni emojimiz geliyor. Bakın burada ne var? Ev var, çarpı var.
Ben söyleyeceğim.
İki tane kişi var ve böyle okey var. Hadi bakalım.
Ev alma komşu, e, komşuna
Bildi.
Ev alma komşu al.
misafir al.
Ev, ev alma komşu al. Tam söylemedi.
Elif Sinem bildi.
Ev alma komşu al.
Ev alma komşu al.
Ev alma komşu satın al.
Ama ev alma komşu al dedi.
Ama o bile mi tam söylemedi.
Dedim. Komşu, bak ev alma komşu.
Ya Egemen haksızlık yapıyorlar bunlar ya. Elif hep
Haksızlık.
Ev al.
biliyor ya Allah Allah.
Elif'e veriyor bilerek.
Yani Elif'e veriyor.
Tamam Elif artık yardım etmeyeceğim sana bu
Komşu al.
Evet.
son. Daha bir sürü kağıdımız var ya.
Tamam. Baksana ben iki taneyim ya.
Şunların hepsini bir çıkarayım ben.
Ben iki taneyim ama.
Daha bir sürü var ya, bir sürü var arkadaşlar.
Hadi aç.
Hadi bakalım burada ne var? Bakın çok güzel bir şey.
Herkesin bak şöyle yapalım. Dur dur.
Dur kapat onu kapat. Herkesin birer tane söyleme hakkı olsun. Ondan sonra diğerine geçsin, ondan sonra diğerine geçsin.
Evet.
Hayır, ilk bilen dedik.
Tamam, bildikten sonra o söylesin. Yanlış olursa sen tekrar bana geçin.
Ha
Olmaz olmaz olmaz.
Sırayla.
tamam olur, yanlış bilirse.
Hadi olur.
Evet arkadaşlar hadi yorumlara yazın.
Evet hadi evet.
Burada ne var?
Bakalım. Burada ne var bakalım.
Burada ne var? Hadi bakalım. Buradaki atasözü nedir?
Dur. Bu ne? Ördek mi?
Ördek, e, tavuk,
Ördek.
Ördek olduğuna emin misiniz?
lem. Tavuk mu? Ördek mi?
Kaz.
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 Kaz. Kazla başlayan.
Kazma başına gelir başına
Kaz.
<laughs> Yok.
demişler mi?
Kaz.
Kaz. İyi bilin hadi.
Kaz, kaz.
Kaz.
Bak bu konum. Yer demek.
Kaz.
Kaz.
Konum, yer. Bak ipucu da veriyorum.
Kaz yerine
Kaz.
Kaz, tavuk.
götürür.
Kaz.
Kaz tavuk.
Tavuk, kaz.
Olumsuzlukla biten bir cümle.
Kaz, tavuk.
Hadi bilin.
Kazsız yaşayamam.
<laughs> Kazsız bir.
Ne ya?
Hadi.
Kaz.
Gerçekten bilmiyor musunuz atasözlerini ya?
Kaz, ee...
Bizim bu çocuklarını atasözü kursuna göndermemiz lazım.
Kaz.
Kaz.
Ka.
Kaz gelecek yerden tavuk esirgemez.
Çak beşlik. Sen de bil,
Ne?
İşte bu.
sen bil bari ya.
Ne?
Yani ben biliyorum.
Ne?
Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez.
Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez.
O nereden
Ay bu çok
Evet pardon.
ki?
güzel. Bu çok güzel.
Hadi.
Arkadaşlar bunu eminim bileceksiniz. Şu sondaki böyle hapishane parmaklıkları gibi yazıcıdan öyle çıkmış ama orası siyah demek. Hadi bakalım.
Üzümü dedi ama ben diyecektim.
Üzümüzü bak kararı. İlk ben dedim, ilk ben dedim. Üzümüze bak.
Sıra sıra diyecektik.
Olmaz.
Hadi.
Evet Egemen kazandı.
Ne başkanımız ağladı.
Şimdi herkesin kaç tane kağıdı var görelim.
Benim üç tane.
Dört.
dört, dört, üç.
Beş.
dört, dört, üç.
Dört dört.
Ya ben geriden gidiyorum ya.
Evet yeni yeni emojilerimiz geliyor. Yeni emojilerimiz.
Beş bin lira gidecek.
Harika bir emoji geldi yine arkadaşlar.
Ver bakayım neymiş bakalım.
Tahminleri yorumları alalım.
Bakalım dur.
Bir elin iki sesi var.
Hadi bin.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Baban kazandı.
Bir elini var.
<laughs>
Bir elin iki sesi var dedin anneciğim ya. Şu an durum berabere beş bin T L'yi.
İşte bu. Beraber şu anda beraber gidiyor. Elif berabere gidiyor, bir şey yok.
Kim kazanacak?
Son iki kaldı.
Ya böyle Suat'ı böyle yapmasan Elif. Ya video çekiyor şurada.
Elif Sinem. Elif Sinem. Arkadaşlar şunu bilin hadi. Bir, iki.
Damlaya damlaya göl olur.
<laughs>
Ya Allah.
Ya haydi anne çevirmeden söylüyor ya.
Değil mi? Şöyle Elif ya.
Damlaya damlaya göl olur.
Orada alırsa ben de söyleyeyim.
Neyse heyecanlandı ya. O küçük, evet arkadaşlar.
Tamam neyse artık. Tamam hadi.
Elif ama bildi bu sefer, ben öyle bir şey yapmadım yani.
Dört, beş. Tamam bir şey söylemem evet.
Bir tolerans sağlamadım arkadaşlar.
Çevirmeden söyledi.
Tamam hadi bakalım o atasözüne.
Hadi bunu bilin bakalım. Arkadaşlar ilk önce bilsin, sonra siz bileceksiniz.
Ben söylüyorum.
Söyle.
Aslanın yattığı yerden belli olur.
Söyleyebilir miyim? Ben söyleyeyim mi? Yok. Ben söylüyorum.
Orada aslan yok ki.
Ben söylüyorum.
Şey ayağını yorganına göre özel.
Ayağım anlamıyorum. Ben
Ver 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 ver.
Ben söylüyorum diyeceğine pat diye söyleseydin.
diyecektim ama. Ben söyleyecektim ya. Ben
Şu
Ne dedim?
söyleyecektim ya.
an benimki beş.
Allah.
Atasözünü ilk söyleyen kazanır dedim. Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim yerine pat diye söyleyecektim.
Son bir tane mi kaldı?
Şu an ikisi başa baş gidiyor, sen geridesin.
Ben gerideyim. Ben onu bilmem lazım.
Son iki emoji.
Ne?
Hadi bakalım.
Direkt göster, koy buraya.
Arkadaşlar bakalım. Dur arkadaşları göstereyim önce. Hadi bilin bakalım.
Hmm.
Hadi.
Ee,
Görmedim.
Bu zor.
görmedim, duymadım, bilmiyorum, bilmiyorum.
Bu zor bir atasözü.
Gör. Ee,
Vermedim yemek yemek.
Çok yaygın bir atasözü.
görmedim, görmedim buğday. Görmedim buğday.
Buğdayı görmedim.
Hadi Egemen. Şimdi bak orada şey var, ipucu vereceğim tamam mı?
Hı. Ne?
Orada buğday var. Buğday e, ayrılınca neyi kalıyor?
Ne kalıyor?
Tamam kaldı.
Samanı kalıyor. Ne oluyor gene? Saman.
Samanla ilgili.
Saman.
Saman?
Saman. Samanı.
Görme.
Samanı.
Saman. Ya Murat samanla ilgili atasözü yaygın.
Saman. Saman. Sakladım samanı, buldum zamanı. Oldu mu?
Hayır.
Sakla zamanı, aldım zamanı.
Hayır.
Sakla
Zaman zamanı zaman zamanı.
Hadi Murat, sakla zamanı.
Sağla zamanı bul.
Dö- gelir.
Sağla zamanı geri zamanı.
<laughs> Tamam, kabul ettim.
Ulan var ya en sonunda bildim ya arkadaş ya. Rezillik vallahi rezillik.
Şu an durum berabere.
Abo.
Alan kazanıyor.
Şimdi var ya, alan kazanıyor.
beş, beş, beş ve son emoji. Evet
Evet bu neyse
Zor mu
arkadaşlar, şöyle yapayım.
çok zor.
bu?
Bu zor.
Vallahi zor, ne olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
Siz tahmin ettiniz, ben biliyorum ama onlara biraz zor olacak galiba. Bakın ne var burada.
Hı.
Ses peynirin.
Hadi bilin. Hadi bilin. Hadi bilin.
Peynirin sesi uzaktan, davulun sesi, davulun sesi uzaktan az gelir.
Pe dur bekle. Ee, peynir dur bekle.
Davul yok orada.
Davul yok mu? Ne bu?
Ha, se ne?
Peynir gemisi lafla yürümez. Lafla peynir gemisi yürümez.
<laughs>
Ver.
Gitti beş bin lira vallahi.
Tamam ben aldım.
Egemen kazandı.
Ah. Gitti beş bin lira.
Elif Sinem'e de beş yüz T L'lik Robux hediyesi. Teselli armağanı.
Ele ne beş yüz elli ve para mara yok, vermiyorum hiçbir şey.
Hayır, beş yüz T L Robux
Tamam şöyle yapalım, dur şöyle yapalım.
Yok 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 yok.
teselli ödülü.
Tamam şöyle yapalım bir dakika.
beş bin.
Şöyle yapalım. Ee, beş bin lirayı iki bin beş yüz Elif'e verelim, iki bin beş yüz Egemen'e verelim. Çünkü Elif dört tane bildi. Egemen liseye gittiği için, Elif okula gittiği için iki bin beş yüz iki bin beş yüz bölüştürelim.
Evet, eğitim durumu.
Tamam mı?
Niye
Ne
Kabul ediyor musun?
oyun oyun yok?
istiyorsanız alıyoruz iki bin beş yüz iki bin beş yüz. Tamam hadi üç bin Egemen'e iki bin Elif'e. Razı mısın Elif?
İki bin o zaman istediğim şu ödek.
Tamam iki iki bin istediği bu üç bin.
Ya çocuk beş yüz Robux'a bile razıydı. Sizin dört bin beş yüz de onundu yani.
Ama dört tane bildi diye ya ben vallahi.
Baba, a beş. Baba,
beş diyor. <laughs>
Evet.
baba, ben
Tamam tamam.
ona.
O iki bin lira boyunca istiyormuş ona.
Hala mı oyuncak ya?
Evet.
Tamam ben kazandım hadi.
Hayır, oyuncak alınmayacak.
Arkadaşlar e, böyle videoların gelmesini isterseniz like, mesajı yağdırın böyle harika böyle eğlenceli videolar çekelim.
Alınmayacak. Beğendiniz mi arkadaşlar videoyu? Eğer beğendiyseniz
Ben
Bende altı tane varmış zaten.
like atmayı.
Biz neyin dövüşünü yapıyor?
Altıncıyı aldın işte.
Evet ben beşinci beş beş beş
Herkeste beş tane mi var ki?
Evet.
evet.
Ha tamam o zaman kazandım.
<laughs> Evet arkadaşlar. Eğer çok beğendiyseniz bu videoyu beğenip yorum yazmayı, devamı gelsin demeyi, tahminleri yazmayı unutmayın. Kanalımıza mutlaka abone olun. Burada abone ol tuşu var şu alt tarafta. Abone ol tuşuna bastığınız anda böyle yıldızlar çıkıyor size özel. Kanalımıza
Abone olmayı.
Mayıp'ın basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.